Zikir hatırlamaktan gelir lügatça manası. Zikir denildiği vakitte hakkı hatırlamak ve hakkı bilmek, hakkı bulmak, hakla olmayı kabul etmektir. En büyük fenalık da insanları felakete sürükleyen ve mahvına sebep olan Allah'ı unutmaktır. İnsanlar hilkat bakımından ahsen-i takvim ile yaratılmış, bütün mahlukatın eftali, Allah'ın sevgilileri insanlardandır. Hakkı unutanlar ise yaşayışta hayvanlar gibi, belki de faciada, felaketlerde hayvanlardan daha edna ve eşna olurlar. İnsanın vücudunda merkezi vardır ki bu kalptir. Bu kalp de nazargâh-ı ilahidir. Semalara ve arda sığmayan Halik-i Azam kalbe sığmıştır. Bir kalp hakla olursa o kalp mamurdur. Bir kalpte hak olmazsa o kalpte kötülükler, kötülüklerin anası olan şeytan kaim olur. Kalbini kötülüklerden arıt, şeytanı oradan çıkar ki hak oraya tecelli eylesin. Kirli bir eve padişah gelmez, oraya misafir olmaz. Kalbini tathir et ki hak oraya tecelli eylesin. Bu kalbi temizlemek de zikrullah ile başlar. Zikrullah hem zikredeni tathir eder hem de hakkı unutanları hakkı hatırlatır. Serriyadan Süreyya'ya kadar, yani küre arttan semavatın maverasına kadar hepsi birer risale ve kitaptır. Okuyabilen için. Bütün mahlukatta Allah'ı zikretmektedir. Kulağında gaflet pamuğu olmayan bu zikri işitir, duyar. Gözünde perde olmayan da hakkı buradan görür. Zira nereye bakarsak hakkın yüzüne bakmış oluruz. İşte bunun için zikir insana bu sırları keşfettirir. Zira zikredeni Allah zikreder. Ayakça Allah'ı zikredeni bu alemden sonra halk ayağa kalktığı vakitte hak zikreyler. Tövbe ile hakkı zikreyleyeni Allah affı mağfiret eder. Diz üzere çökerek hakkı zikreyleyeni kıyamet gününde bütün enbiya o günün şiddetiyle diz üstü çöktüğü vakit hak zikreyler. Bunun için unutmamak lazım. Unutmamak için de zikre daim olmalıdır. Zikir ferden de yapılır, toplulukla da yapılır. Az evvel bahsettiğim gibi bütün mahlukat zikretmekte. Fakat bir kısım halk zikrin yaptığının farkında olup diğeri farkına varmadan hakkı zikretmektedir. Kalplerinde aşk ve muhabbet olanlar zikirden hoşnut olurlar, zevk duyarlar ve muhabbetleri artar. Zira rüzgarlar, ağaçların hışırdamaları, kuşların ötmeleri, denizde balıkların dahi tesbihi ve zikri vardır. Bunları duymak ve görmek lazımdır. Gören görür, kulakları sağır olanlar ahenkten anlamazlar ve işitmezler.
Ama olan da renkten haberdar değildir. Rengi görmez. Enin olan da zevk-ü sefayı bilmez.